Ben seni sevdim be sevdim.
Sürpriz.
Ama hani sen benim yanımda olacaktın?
Hayır, bundan sonra olmayacağım.
Kaan! Aa. Durun.
Gökçe.
Kızım benim adım Gökçe. Demir'i yedirtmem sana.
Gökçe. Yeter.
Ama ya ben seni korumaya çalışıyorum.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ben Nil'i istiyorum.
Evet benim canım yandı. Senin yanına geldim ama belli ki sen beni görmek bile istemiyorsun. Ben seni arkadaşım sandım ya.
Ya ben senin arkadaşın değilim.
Hayatımın Aşkı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.